Merhaba, Filistinpod'a hoş geldiniz. Ben Hümeyra Kambur. Bu hafta Filistin'e çeşitli sebeplerle yol düşmüş olan 4 ayrı ismin hatıratları hakkında konuşacağız. Geçtiğimiz haftalarda Araştırma Kudüs Twitter hesabımızda bununla ilgili bir flat da hazırlamıştık. Daha fazlası için oraya başvurabilirsiniz. Bu eserlerle bir bakıma hem zamanda hem de Filistin topraklarında yolculuk yapmış olacağız. Haydi başlayalım. İlk olarak Ricoldus di Monte Christus'un Doğu Seyahatnamesi'nden bahsedeceğiz. Bir Dominikan keşişi olan Monte Christus, ta 13. yüzyıldan günümüze ulaşan bu hatıratında Anadolu ve Orta Doğu yolculuğundan söz ediyor. Bu yolculuğun sebebi ise Ricoldus'un 1287 yılında Papa tarafından misyonerlik çalışmaları üzere Orta Doğu'ya gitmekle görevlendirilmesi. Ricoldus 1288 yılında yanında birçok Hristiyanla beraber hac yapmak üzere Akka'da karaya iniyor. Sonrasında ise Celile, Nasır'a, Kudüs, Beytüllehim ve en son yine Kudüs'teki Kutsal Kabir Kilisesi'nde hac vazifesini tamamlıyor. Biz de bu sırada Filistin topraklarında o zamanki Müslüman hakimiyetinden az da olsa ipuçları elde ediyoruz. Hac vazifesi dışında kitabın geri kalan kısmında Ricoldus, Doğu vilayetlerinde 12 yıl boyunca devam eden seyahatlerinden ve misyonerlik çalışmalarından bahsediyor. Bu faaliyetleri sırasında Müslümanlarla uzun süre vakit geçirmiş. Bunun sonucunda elde ettiği izlenimlerini ise Müslümanların faziletleri, Müslümanlarda ilim, ibadet, sadaka, nezaket ve saygı başlıkları altında hatıratında bahsetmiş. Eser, Batı'nın Müslüman dünyasına yönelik militarist perspektifinin dışına çıkarak oryantalizmin öncü eserlerinden biri olması bakımından önemli. Bundan dolayı bu eseri özellikle dinler tarihi ve Batı'nın misyonerlik faaliyetleri üzerinde çalışanların es geçmemesi gerektiği fikrindeyim. İkinci hatıratımız Pierre Loti'nin Kudüs isimli eseri. Yeniden hac vazifesi için Filistin topraklarına yol düşen bir isimden söz edeceğiz. Fransız yazar Pierre Loti 1895 senesinde Kudüs'e seyahat ediyor ve Kudüs'ü en iyi bilen rahiplerle kutsal mekanlara ziyaretlerini gerçekleştirerek hac vazifesini yerine getiriyor. Yazarımız aslında Kudüs'e bir arayış yolculuğuna çıkmış diyebiliriz. Bir yandan Müslümanları överken bir yandan Hristiyanlığa dair sorgulamalar arasında gidip geliyor Pierre Loti. Hatta seyahatnamesinin bazı kısımlarında kendini İslam'a yakın hissettiğini dile getiriyor. Ancak Hristiyanlar ve Müslümanlarla ilgili yapmış olduğu övgüleri her nedense Yahudilere karşı zikretmemekte. Seyahatnamesinde Kudüs'teki Yahudiler hakkında bilgi verirken ilginç bir şekilde günümüzde antisemitik diye niteleyebileceğimiz ifadelere yer verdiğini görüyoruz. Bu seyahatnameyi diğerlerinden ayıran özelliğinin yazarın kendi duygu ve düşünceleri ve şiirsel üslubu olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca Pierre Loti tasvirleriyle gördüklerini adeta fotoğraflamış hissi uyandırıyor. Yerlilerin giydikleri kıyafetlerden uğraştıkları işlere kadar çeşitli detaylara değinmiş.
Gezerken tasvir etmesinin yanı sıra tarihteki olayları da hatırlatıyor. Bu eser 19. yüzyılın son yıllarındaki Kudüs atmosferini hissetmek ve adımlamak adına es geçilmemesi gereken bir seyahatname. Üçüncü hatıratımız Yusuf Akçura'nın Suriye ve Filistin mektupları. Akçura 1913 yılında Vakit Gazetesi muhabiri olarak Suriye ve Filistin coğrafyasını 4,5 ay süren, aynı zamanda hac vecibesini de yerine getireceği bir seyahate çıkıyor. Seyahati esnasında kaleme aldığı yazıları Rusya'da çıkmakta olan Vakit Gazetesi'nde aynı sene Nisan ve Ekim ayları arasındaki çeşitli sayılarda yayınlanıyor. Bu mektuplar 7-8 yıllık bir çalışma sonucunda 2013 senesinde Türkçe'ye kazandırılmış. İçerisinde 11'i Suriye'den, 19'u Filistin'den olmak üzere toplamda 30 mektup bulunuyor. Akçura'nın mektupları aradan geçen 108 yıla rağmen hala bölge üzerinde bitmeyen yabancı emelleri bütün yalınlığıyla ortaya koyuyor. Yazarımız bu mektuplarda para, teknoloji, siyasi istikrar ve bölge insanının gönlüne girmeyi hedefleyen din adamları aracılığıyla Batı'nın Arap coğrafyasını nasıl kolektif bir salma içerisine alarak ele geçirdiğini çok etkili ve akıcı bir dil ile kaleme almış. Aynı zamanda yazarın sunduğu bu çalışma dönemin Suriye ve Filistin'ini ve pek çok şehrini, mesela Yafa'nın, Kudüs'ün adeta panoramik bir fotoğrafını ortaya koyuyor. Bölgede hakim olan yabancıların eğitim politikalarıyla kültürel kimliğin yok edilmeye başlandığını vurgulayan yazar, okurlarında tarih bilincinin oluşması gerektiğini de şu sözleriyle vurgulamakta. Biz Türkler çoğunlukla günlük ömür sürmekte olan halkız. Maziyi de istikbali de asla aklımıza getirmiyoruz. İstikbali düşünmemek maziyi unutturur, maziyi unutmak istikbali hatırdan çıkarmaktır. Akçura'nın bu sözleri Suriye ve Filistin mektuplarını neden okuyalım sorusunun cevabı niteliğinde olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü ve son hatıratımız ise Cenab Şahabettin'in Beyrut, Filistin ve Nablus izlenimleri. 96 yıl önce kaleme alınan bu gezi yazıları Birinci Dünya Savaşı'nın son yılında elden gitmek üzere olan Arzı Kenan'ı ve çevresini farklı yönleriyle anlatıyor. Hacmi küçük olmasına rağmen bu anılar Edebiyatı Cedide'nin meşhur sanatçısı Cenab Şahabettin'in şiirsel diliyle buluşuyor ve biz de bu vesileyle Filistin coğrafyasıyla. Bu hatıra yazıları 1918 senesinde Zaman isimli gazetede yayınlanmış ve 6 parçadan oluşmakta. Bir araştırma ve inceleme serüveni sonucunda 2015 senesinde Tayfun Haykır bu gezi yazılarını günümüz okuyucusuyla buluşturmuş. Beyrut'tan başlayarak Filistin vilayetlerinde bir seyahat gerçekleştiren yazar, Birinci Dünya Savaşı'nın son yıllarını da okuyucuya yansıtıyor.
Dönemin zor şartları ve siyasi koşullarına rağmen yine de asıl odağının coğrafyanın semavi dinler nazarındaki kutsiyeti ve kadim tarihi olduğunu görüyoruz. Cenab Şahabettin'in Filistin'den bahsettiği şu satırlarda bunun bir göstergesi. Filistin'de her adım bir secdegaha temas eder. Herhangi bir kayaya sorunuz sen nesin, size cevap verecek yıkılmış bir kubbe-i ibadetin parçası. Bütün Filistin'de bir tek manzara yoktur ki bir mucizeyi veya kıssası enbiyadan birini hatırlatmasın. Yazarımız Nablus izlenimlerinde de beldenin sokaklarından, geleneklerinden ve halkından söz ediyor. Yolculuğu Kudüs'e doğru devam eden Cenab Şahabettin'in Nablus vilayeti dışında diğer şehirler hakkında yazıları devam etmiş mi bilmiyoruz. Çünkü gazetede yayınlanmamış. Cenab Şahabettin'in kaleminden Beyrut, Filistin ve Nablus izlenimleri Filistin'e dair tadımlık, dinlenmelik bir gezi yazısı okumak isteyenler için ideal bir eser. Bu bölümde sizlerle Filistin'e dair 4 hatırat üzerine konuştuk. Umarım sizler de bu eserlerden istifade edersiniz. Okuduktan sonra görüşlerinizi ve farklı eser tavsiyeleriniz var ise bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni kitaplarla gelecek haftalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.